Hatun kişi niyetiyle oyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Ve celle senakele. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, merhumu son yolculuğunda üzerinizdeki olan hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul buyursun. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, Giritli teyze doksan üç yaşında yaşama veda etti. Girit mübadelesini görmüş insanlardan bir tanesiydi. Tarihe tanıklık eden önemli bir isimdi. Ve sonsuzluğa yolculuyor bugün Bodrum. Bodrum için önemli bir kayıp. Evet, bu konuyla ilgili görüşebileceğimiz e, önemli isimlerden bir tanesi Hüseyin Yeter Şeker.
Allah cennet.
Hüseyin abi, Hüseyin abi merhaba.
Merhaba canım.
Ee, Girit deyince e, sen bu konuda çok bilgilisin ve e, bu konuda Giritli teyzeyi bize birazcık anlatabilir misin?
Tabii. Nezahat abla aslen İstanköylü, babasına, sülalesine Malamalar derler.
Hı hı.
Kaç kardeşti dur bakayım. altı yedi kardeşti onlar.
Hı hı.
İki tane galiba erkek kardeşleri vardı. Gerisi kızdı. İşte hatırımda kaldığı kadar en büyükleri Nezahat ablaydı. Ee, diğer kız kardeşi Fütühat, Sabahat.
Hı hı.
Erkek kardeşinin adı bir tanesinin Mustafa'ydı. Öbürkünü hatırlayamayacağım. Bunlar e, İstanköy'de yaşıyorlardı. İstanköy Türklerindendi.
Ben ilkokuldayken şöyle tanıdım kendisini.
Hı hı.
İlk, ilkokuldayken bin dokuz yüz kırk yedide okulumuzun yanacağı senenin yirmi üç Nisan'ında harp bitmişti. İstanköy'de yaşayan Türk talebeler öğretmenleriyle beraber izin alıp özel Bodrum'a gelmişlerdi iki üç günlüğüne. Herkes e, evine, her öğrenci, ben o zaman üçüncü sınıftaydım, pardon beşinci sınıftaydım. Her öğrenci evine bir, iki, kendi durumuna göre e, misafir alıyordu. Ben de Allah rahmet eylesin, Allah taksiratını affetsin, Nezahat ablayı, kardeşliği, kardeşi Sebahat'ı, e, Fütuhat'ı, bir de teyze kızları vardı Nazlı. Onları elim, evimize almıştık. Biraz da bir akrabalık var galiba babam tarafından uzaktan. Bizde misafir kalmıştı. Ve o zaman e, ben çocuktum, e, çok severdik kendimizi o zamandan beri. Halen aynıydı. Öleceği güne kadar e, çok aramız çok iyiydi. Çok severdik birbirimizi. Allah taksiratını affetsin. Çok iyi bir insandı. İşte burada e, genç kızken geldi. E, Ulvi abiyle evlendi. Ulvi Günel'le. Mutlu bir hayat sürüyordu. Biliyorsunuz Bodrum'da meşhur İstanköylü teyzenin yeri vardır Akçebük'te. Onun sahibidir. Allah taksiratını affetsin. Çok iyi bir insandı. Gittiği yer cennet olsun inşallah.
Bir de Giritliler denildiğinde çok e, zor günler, zor dönemler yaşamışlardı değil mi? O mübadele zamanında.
Şimdi e, Nezahat ablaları e, tabii ben Girit zamanından bilmiyorum. Onlar, ben onları e, İstanköylü olarak bilirim. Tabii belki onların ecdadı da Girit'ten gelmiştir. Ama onların ecdadının yani Girit'ten gelişini bilmiyorum. Ama İstanköy'de oluşlarını gayet iyi biliyorum. Annesi Nazlı ablayı rahmetliyi, babasını e, gayet iyi tanıyorum. E, tabii mübadele zamanında e, bin dokuz yüz yirmi üçtü. Mesela ben şimdi benim dedem babam e, yirmi üçte gelmedi buraya. İşte pardon yirmi üçte yani e, mübadele dolayısıyla Girit'ten gelmedi direkt olarak. bin sekiz yüz doksan yedide katliamlar yapıldığı için artık iş tehlikeye binince çoluk çocuğunu kendi piyadesi olan Petras isimli piyadesiyle kaçırıp İstanköy'e geliyor maceralı bir şekilde geceden geceye yolculuk yapmak suretiyle. Orada bin sekiz yüz doksan yediden işte Cumhuriyet'e kadar bin dokuz yüz yirmi üçe kadar mübadeleye kadar orada kalıyor. Babam on yaşında gelmişti İstanköy'e. Orada evleniyor. üç çocuk, dört çocukları varken buraya geliyor. Yani bizim Girit maceramızın özü bu. E, ve bütün tabii bazı yalnız aileler tabii bizim gibi e, daha evvel kaçıp gelme değil. Artık e, mübadelede gemilerle gelenler onlar bizim sınıfa girmiyor. Biz çok evvelden gelme yani işte, Girit'ten çok evvel yirmi üç yirmi beş sene evvel kaçıp gelme sınıfındayız biz. Dedemler yani, ben değil de.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Allah size uzun ömür versin.
Rica ederim. Sağ olun. Cümlemize inşallah. Hadi hoşça kalın.